Ee, selamünaleyküm sayın seyirciler. Ben Ahmet Bağçevik. Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nde dokuzuncu sınıfa geçtim bu yıl. Ee, Bir Bilene Sor programını niçin yapıyoruz? L G S tercih dönemine girdiğimiz zaman e, kardeşlerimize yardımcı olmak için yapıyoruz bu dönem sınava giren. E, şimdi de konuşmacımızı tanıyalım.
E, Merhabalar, iyi akşamlar. Ben Enes Berat Belendir. Çapa Fen Lisesi yüz yetmiş dokuzuncu dönem öğrencisiyim. Bugün size okulumu, okulumdan bahsedeceğim, okulumu tanıtacağım. Ee, o zaman tanıtmaya başlıyorum ben.
Tabii, buyur.
Ee, kısaca okulumuzun tarihçesinden bahsedecek olursam, Çapa Fen Lisesi on altı Mart bin sekiz yüz kırk sekiz Perşembe günü Fatih'te erkek öğretmen yetiştirmek amacıyla Darülmuallimin adıyla açılan Erkek Muallim Mektebi'nin günümüzdeki son halkasıdır. Osmanlı döneminde birkaç kez Maarif Nazırlığı da yapmış olan Mekatib-i Umumiye Nezareti'nin başkanı Ahmet Kemal Efendi öncülüğünde açılan ilk erkek öğretmen okulu olması sebebiyle büyük bir önem taşımaktadır. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında ilkokul öğretmeni yetiştirmek üzere Beyazıt'ta Darülmuallimin Sıbyan açılınca eski Darülmuallimin adı Darülmuallimin Rüşdiye oldu. bin sekiz yüz yetmiş yılında binası onarıldı. bin sekiz yüz yetmiş dörtte içinde bir de İdadi Şubesi açıldı. Kurum içinde Rüşdiye ve İdadi şubelerini içeren ve İstanbul Darülmuallimin adıyla anılan bir öğretmen okulu haline geldi. bin sekiz yüz doksanda ise bünyesinde İptidaiye, Rüşdiye ve Aliye şubeleri bulunan İstanbul Darülmuallimin Adiye, Aliye adını taşıyan bir okul oldu. Okul binası Mimar Kemalettin tarafından bin dokuz yüz yılında imar edildi. bin dokuz yüz sekizde İptidaiye kısmı okuldan ayrıldı. bin dokuz yüz on ikide yüksekokul statüsü verildi. Cumhuriyet'in ilanından sonra okul, Yüksek Muallim Mektebi'ne dönüştürüldü ve Darülfünun'a bağlandı. İlk mezunlarını bin dokuz yüz yirmi yedide veren okulun adı bin dokuz yüz otuz dörtte İstanbul Yükseköğretmen Okulu olarak değişti. bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz ellide kapanan okul, bir Mart bin dokuz yüz elli birde Yükseköğretmen Okulu olarak bütün bölümleriyle yeniden açıldı. Ancak gençlerin ilgisi mühendisliğe yöneldiğinden okula ilgi azalmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yatak, yatılık, yatılılık kaldırılarak öğrenciler burslu hale getirildi. bin dokuz yüz seksen yılında yeniden eski statüye döndürüldü. Fakat öğrenci alınmadı. bin dokuz yüz seksen bir yılından sonra okul hizmet içi eğitim statüsü şekline dönüştürüldü. bin dokuz yüz seksen beş yılında yatılı öğretmen yetiştirme merkezi haline getirildi.
Pertevniyal Lisesi ve Devlet Kitapları Müdürlüğü bin dokuz yüz seksen yedide okula geçici statü ile taşındı. Hizmet içi Eğitim Merkezi de bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar ana binada faaliyetini sürdürdü. Okul doksan bir doksan iki eğitim öğretim yılından on üç on dört öğretim yılına kadar Çapa Anadolu Öğretmen Lisesi olarak hizmet vermiş olup iki bin on dört iki bin on beş öğretim yılından itibaren Çapa Fen Lisesi adını almıştır. Ee, e, okulumuzun son dört yılı taban puanlarından bahsedecek olursam, geçen sene L G S iki bin yirmi üçte dört yüz seksen dokuz puan ve sıfır virgül otuz altı yüzdelik dilimle, iki bin yirmi ikide dört yüz seksen üç puan sıfır virgül yirmi dokuz yüzdelik dilimle, iki bin yirmi birde dört yüz yetmiş üç puan sıfır virgül otuz yüzdelik dilimle, iki bin yirmide de dört yüz doksan iki puan sıfır virgül yirmi beş yüzdelik dilim ile alım yaptı. Ee, geçen sene depremden dolayı ikinci dönem konuları olmadığı için aslında yüzdelik dilimde biraz düşüş yaşandı. Çünkü yukarı sıralarda biraz yığılma olmuştu ama genel olarak tüm yıllara baktığımızda okulumuzun yüzdelik diliminin sıfır otuz civarına, e, kendini sabitlediğini ve bu yüzdelik dilimde alım yaptığını söyleyebilirim. Bu yüzdelik dilimde yukarıdaysanız zaten okula girersiniz. Aşağıdaysanız da okula gelme ihtimaliniz tabii ki de var. E, bu sene yeni gelecek olacak kardeşlerimiz de okulumuzun yüz sekseninci dönem öğrencisi olacak. Okulumuzun fiziki koşullarından bahsedecek olursam, e, yüz elli kontenjanımız var. E, ve, e, hazırlıksız dört sene eğitim veriyoruz Fen Lisesi. Bu yüzden, e, her döneme beş sınıf A, B, C, D, E şubeleriyle yirmi derslik okulumuzda var mevcut. E, yirmi dersliğimiz ders işleme açısından ferah ve geniş diyebilirim. Çünkü okulumuz tarihi bir bina olduğu için pencereleri yüksek, ışık alan bir yer. Bunun haricinde okulumuzda bir adet konferans salonu var. üç yüz kişi kapasiteli. E, yurtlu öğrencilerimiz de bu konferans salonunda okul dışında gene bu konferans salonundan yararlanabiliyor. Mesela biz yurtta geçen sene, e, dört büyük kulüplerimizin Avrupa maçlarını, ayrıyeten, e, derbileri bura konferans salonunda izledik. Onun haricinde geçen sene üst dönemlerimizden duyduğumuz kadarıyla Dünya Kupası da mesela konferans salonunda izlenmiş. Bunun gibi daha pek çok, e, imkanlarımız var tabii ki de. Ayrıyeten bir adet toplantı salonumuz var. Bir adet de çok amaçlı salonumuz var. Toplantı salonumuz Ahmet Cevdet Paşa toplantı salonu ve Ahmet Cevdet Paşa tarafından yaptırılıyor. Tarihi bir toplantı salonu. Okulumuza önemli bir kişi geldiğinde bu toplantı salonunda toplantılar yapılıyor. Mesela bundan bir hafta öncesine kadar okulumuza Milli Eğitim Bakanımız gelmişti. Bu tarz durumlarda bu toplantı salonu kullanılıyor. Gene öğrencilerin de kulüp faaliyetlerinde kullanmasına açık.
Bir adet spor salonumuz var. Kapalı spor salonu. Beden eğitimi dersleri buralarda yapılıyor. Ayrıca havanın güzel olduğu günlerde dışarıda futbol sahamız, iki adet de basketbol sahamız daha mevcut. Bunun haricinde bir adet müzik sınıfımız, bir adet resim sınıfımız var. Müzik ve resim sınıfımızda da haftada iki saat ya müzik ya resim dersi alabiliyoruz. İkisinden birini seçiyoruz. Buna göre gidiyoruz. Müzik sınıfımızda seksenin üzerinde e, Türk halk müziği enstrümanı var. Enstrüman çalmayı öğrenmek için ya da enstrüman çalmak için uygun bir yer. E, tüm koşulları sağlıyor. Resim sınıfımız da gene uygun ve tüm koşulları sağlıyor. Bilgisayar sınıfımız var bir adet. Burada bilgisayar derslerimizi görüyoruz. Öğrencilerimiz burada bilgisayar sınıfında bir çalışması olduğunda, bir projesi olduğunda okul dışı saatlerde yurtluysa yurttan gelip e, zaten yurt okul aynı bahçede. E, bunun haricinde İstanbul'da okuyan bir öğrencisi de okul bittikten sonra bilgisayar sınıfından yararlanabiliyor. Sadece bilgisayar sınıfından değil, bir adet fizik laboratuvarımız, bir adet kimya laboratuvarımız, bir adet de biyoloji laboratuvarımız var. Buralardan da yararlanabiliyor. Ee, okul dışı saatlerde bir projesi, bir çalışması varsa. Ayrıyeten bunun haricinde derslerimizde de biz bu laboratuvarları kullanıyoruz. Çünkü teorikte biz bu dersleri derslerde öğrensek de bazen pratiğe döküp deney yaparak öğrenmeyi isteyebiliyoruz. Bu laboratuvarlarımızda zaten bir fen lisesi olduğumuz için fen derslerinde laboratuvarlara ihtiyacımız var. Deney yapmamız için yeterli diyebilirim. Bunun haricinde bir adet de robotik kodlama ve yazılım sınıfımız var. Robotik kodlama ve yazılım sınıfında da gene e, kulüplerimiz burada çalışmalarını yapabiliyor. Uçak üreten bir kulübümüz var. O uçağın yazılımını burada yazıyorlar. O uçağı burada yapıyorlar. Sonra da dışarı çıkarıp uçurabiliyorlar. Öğrencilerimizin projeleri için buralar açık diyebilirim. Bir adet, bir adet Almanca sınıfımız var. Haftada iki saat Almanca görüyoruz ve Almanca derslerimizi Almanca sınıfında görüyoruz. Kendi sınıfımızda değil. Bunun haricinde bir adet de kütüphanemiz var. Ahmet Kavaklı Kütüphanesi. Bu kütüphanede yirmi bin üzerinde eser var. Bunların bazıları el yazması eserler, bazıları Fransızca, İngilizce, Almanca eserler. Bu yüzden geniş bir kütüphane diyebilirim. Ayrıyeten tarihi bir kütüphane olduğu için de içerisinde tarihi kitap kokusu olan, ders çalışmak için güzel bir ortam. Ee, bu yüzden kütüphanemizi görmenizi tavsiye ederim. Okulumuza gelmenizi tavsiye ederim. Ayrıyeten bir adet revirimiz var. Ee, il dışından gelen öğrencilerimiz, yurtlu öğrencilerimiz olduğu için revire ihtiyacımız oluyor. Çünkü sağlık problemlerinde e, ailemiz burada olmadığı için mecburen birine ihtiyacımız oluyor ve revirimizde de hemşiremiz var, bize yardımcı oluyor. Bunun dışında da bir adet mescidimiz var. Mescidimizde tarihi bir mescid. Dönemin padişahı bu mescidi okula yaptırıyor. Ee, Çinli mescid diyoruz biz bu mescide. İçinde Çinler var. Ee, ama şu an günümüzde restorasyondan dolayı bazı bir iki Çin'i Çinlerde biraz kayıp olmuş diyebilirim. Ayrıca mescidimizde de cuma namazları kılınabiliyor. Hutbe de okunuyor. Cuma saatlerinde dışarı bir yere gitmemize gerek kalmıyor. Okulumuzda kılabiliyoruz. Bunun haricinde okulumuzun ulaşım imkanlarından bahsedecek olursam T bir Kabataş Bağcılar e, tramvay hattı direkt okulumuzun önünden geçiyor ve Çapa Şehremini istasyonuna okulumuz sadece yüz metre uzak. Bunun haricinde e, M bir dediğimiz metroda, metronun da Emniyet Fatih durağı okulumuza sadece dört yüz elli metre uzaklıkta. Bunun haricinde bir de okulumuzun önünde zaten İ E T T durakları var. Otobüs hatlarıyla gene ulaşım açısından e, pek çok alternatif var ve ulaşımı rahat bir yerde diyebilirim. Bunun haricinde e, biraz da okulumuzun başarılarından bahsedecek olursak, iki bin yirmi Y K S derecelerinde ilk yüzde dört öğrencimiz, ilk beş yüzde on sekiz öğrencimiz, ilk binde otuz beş öğrencimiz, ilk beş binde doksan iki öğrencimiz, ilk on binde de yüz yirmi altı öğrencimiz var. Dediğim gibi kontenjanımız yüz elli kişi ama biz bu sene dokuzuncu sınıfa yüz elli kişi başlayıp dokuzuncu sınıfı yüz otuz dört kişi olarak bitirmiştik. Yani on ikinci sınıfa kadar sayımız yaklaşık olarak yüz otuza kadar iniyor ve yüz otuz kişinin yüz yirmi altısı ilk on bine giriyor. Bunun haricinde zaten ilk beş bine de doksan iki kişi girmiş. Yani şunu diyebilirim ki Çapa Fen Lisesi Y K S başarısında da birinci sırada diyebilirim. iki bin yirmi birde de bakın sayılara ilk yüzde dört, ilk beş yüzde on iki, ilk binde yirmi dört, ilk beş binde yetmiş sekiz, ilk on binde de yüz yirmi altı kişimiz var. Bunları söyleyebilirim. Yine iki bin yirmi yılının bakın tıp fakültesine otuz yedi kişi, mühendislik fakültesine otuz dokuz kişi, diş hekimliği fakültesine beş, psikolojiye bir, işletme fakültesine iki ve ekonometriye de iki kişi göndermişiz. Şunu da söyleyebilirim ki günümüzde öğrenciler arasında mühendislik biraz daha ön planda olsa da önceden en çok tıp fakültesine öğrenci gönderen okul bizdik. Hatta bir sloganımız bile vardı. Çapa Fen, Çapa Tıp diye. Çapa Tıp'a çünkü çok fazla öğrenci gönderiyorduk. Bunun haricinde okulumuzun biraz da kulüplerinden ve etkinliklerinden bahsedecek olursak, e, okulumuzun Çapa Girişimcilik adında bir kulübü var. Bu girişimcilik kulübüyle aslında hem girişimcilik etkinlikleri düzenliyoruz okulumuza. Diğer okullardan da misafir öğrenciler geldiği gibi başka okulların da girişimcilik etkinliklerine katılıyoruz. Bu sayede de gelecekte iş hayatında bir tecrübemiz oluyor. Bunun haricinde Çapa Emeyen Kulübümüz var. Burada da İngilizce Münazara Kulübü. Öğrencilerimiz İngilizcesini geliştirdiği gibi kendine de hayat tecrübesi kazandırıyor. Çapa yüz birde gene eğlenerek öğrenmeye dayanan bir kulübümüz. Anka takımımız var. Az önce bahsettim. Ee, kendi uçaklarını kendileri yapıyorlar. Uçağın yazılımını kendi yazıyorlar. Sonra da bu uçağı uçuruyorlar. Sualtı takımımız da var. Sualtı takımı da gene sualtı ile ilgileniyor ve hatta bu yaz sualtı takımımızı okulumuz Norveç'e gönderdi. Norveç'te çalışmalarını yaptılar. Etkinliklerden de biraz bahsedecek olursam, her sene düzenlenen Çapa Geleneksel Kahvaltısı ve Çapa Geleneksel İftarımız var. Burada da mezunlarımız ve mensuplarımız birbiriyle tanışıp kaynaşabiliyor. Ee, bunun haricinde işte okulumuzdan mezun olmuş bir yerlere gelmiş kişilerle konuşup, tanışıp e, onların tecrübelerinden yararlanma fırsatlarında fırsatlarında bulunuyoruz. Bunun haricinde zaten futbol, basketbol, voleybol, yüzme, badminton okul takımlarımızda var. Ve daha benim buraya yazmadığım, eklemediğim çok daha fazla kulübümüz de var. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa sorular, sorulara geçebiliriz.
E, sorularınızı YouTube ve Instagram chat'i üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bu arada biraz da sen yurdun da şartlarından bahsedebilir misin daha detaylı şekilde? Odalar falan gibisinden.
Yurttan da tamam, yurttan da şöyle bahsedelim. Ee, bir adet erkek yurdumuz, bir adet de kız yurdumuz var. Yemekhanemiz erkek yurdunda, kız yurdu e, ama erkek yurdunun giriş katında. Kızlar da oraya geliyor. Orada yemeklerimizi yiyoruz. Sabah, öğle, akşam olmak üzere. Ee, erkek yurdunda odalar altı kişilik. Kız yurdunda da odalar dört veya beş kişilik. Kız yurdunda ranza veya bazalarda da yatılabildiği gibi erkek yurdunda sadece ranzada yatılıyor. Dolaplarımız var, komodinlerimiz var. Ee, şunu söyleyebilirim. Yurtta kalmak yorucu olabilir, zor olabilir ama kesinlikle eğlenceli, ortamı güzel. Ee, bunu söyleyebilirim. Yurdumuzda gene etüt odalarımız var. Yani ders çalışmaya da uygun. Bunun haricinde de yurtta güzel anılar biriktiriyoruz. Ee, birbirimizle tanışmış oluyoruz. Hem üstlerimizle, altlarımızla. Ee, oda arkadaşlarımız oluyor. Bunlar artık bizim hayatımıza giriyor. Kardeşimiz gibi oluyor diyebilirim. Bunun haricinde yurtla ilgili e, ne diyebilirim? Ha, mesela yurtlu öğrenciler yirmi dört saat okulda olduğu için e, bu bahsettiğim işte laboratuvarlar, bilgisayar sınıfı, konferans salonu, bunların hepsini biz gidip kullanabiliyoruz. Bunun haricinde bir de yıl dışından geliyorsanız şunu da merak edebilirsiniz. Yurtta kalıyoruz ama hiç dışarı çıkmıyoruz. Tabii ki de çıkıyoruz. Haftanın iki günü çarşı iznimiz var. Bunun haricinde bir de gene hafta sonlarının tamamını İstanbul'da bir tanıdığınız varsa onların evine de evci çıkabiliyorsunuz. Bunu da söyleyebilirim. Yurdun yemeklerinden de bahsedeyim. E, yemekler bir şirket tarafından yapılıyor. E, günde üç kere çıkıyor. Yani kimi beğenir, kimi beğenmez. Ben beğeniyorum ama beğenmeyen arkadaşlarım da var. Ama öyle çok kötü yenmez de denemez bence. Yani iyi sayılabilir yemekler. Yani bana göre iyi bence.
Ee, bir de bildiğim kadarıyla galiba sizin yurtta şey var, değil mi? Erkek öğrenci yurdunda. E, Cağaloğlu'ndan, e, Pertevniyal'den falan da öğrenciler var, değil mi?
Evet. Yurdumuzun bir katı misafir öğrenci katı zaten. Cağaloğlu'ndan, Pertevniyal'den, ondan sonra Vefa'dan, bu tarz okullardan. Geç, geçen yıllarda İstanbul Erkek Lisesi'nden misafir öğrencilerimiz vardı. Ee, gene mesela başka bir okuldan yurdumuza gelirseniz de sizin odalarınız biraz daha farklı olabiliyor. Biraz daha büyük ama kişi sayısı kimi odalarda sekiz, kimi odalarda dokuz, kimi odalarda on kişi. Onların sayısı fazla. Biz altı kişiyiz ama onların şartları biraz daha, odaları büyük, sayıları fazla diyebilirim.
Yurtta banyo ve tuvaletler odalarda mı?
E, odalarda değil, katlarda ortak e, tuvaletler, banyolar, duşlar yan yana böyle sıralanmış. Tuvaletler de o şekilde sıralanmış. El yıkama yerleri de o şekilde sıralanmış. Ortak katın kullanım alanı.
E, başka diğer sorularınız varsa yine YouTube ve Instagram chatinden iletebilirsiniz.
Ee, okulun depreme dayanıklılığıyla ilgili bir soru var. Depreme dayanıklılık durumu nedir?
Şunu söyleyeyim, e, okulumuzda ray var, raylı sistem var. Yani e, o geçen sene depremlerde bahsedilen raylı olan şey o da var. Yani şu şekil. E, okulumuzun önünden tramvay geçtiği için aslında bu raylı sistemde olduğu için okulumuz tramvay geçtiğinde bile bu raydan dolayı hassas bir şekilde sallanıyor. Ama bildiğimiz kadarıyla depreme dayanıklı. Zaten okulumuzun mimarı Mimar Kemalettin, okulumuzu yapan işçiler ve diğer mühendisler de Alman. E, katlar yüksek. Okulumuzun depreme dayanıklı ve sağlam olduğunu biliyoruz.
Hı. Tamam, e, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz o zaman. E, bir sonraki canlı yayınımız e, e, yedi buçukta olacak yine. Onda görüşmek üzere diyelim o zaman. Esselamu Aleyküm.
Görüşürüz. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Evet, biz dinlediğiniz için de teşekkürler ayrıca.